Son günlerde ülkemizde ve dünyada Takata hava yastıklarıyla ilgili ölümler yaşandı. Bu konuyu vatandaşa ve uzmanlara soruyoruz. Takata hava yastığı konusunda bilginiz var mı? Vatandaş ne yapmalı?
Henüz onunla ilgili bir araştırma yapmadım. Ee, net bir bilgim yok. Vatandaş için de bir uyarı yapmam gerekir mi? Şu an için konuya hakim olmadığım için net bir şey söylemem yanlış olur diye düşünüyorum.
Aracımı kontrol ettirdim. Herhangi bir sorunu yoktur aracımın. Hava yastıkları çalışır.
Yani Takata konusu, hava yastığı konusunda ilk bilgimiz bizim bu Rum tarafında olan konuyla alakalı bilgimiz olduydu halk olarak. E ondan sonra son bu e, olaydan sonra, geçen haftaki olaydan sonra kaza sonucu askeri bir arkadaşımız galiba e, rahmetli olduydu bu hava yastığı yüzünden. E ondan sonra bu durum şiddetlenmeye başladı. Yani e, o markaları, hava yastığı olan markaları insanlarımız e, kontrol etse iyi olur. Çünkü hani tamir görmüş olabilir, sıkıntı yaşayabilir, yani patlamadığı zaman bu sefer e, Allah korusun kötü sonuçlar doğurabilir.
Siz aracınızı kontrol ettirdiniz mi?
Bitirmedim ama e, şöyle, çünkü o hava yastığını barındırmıyor. Bildiğim kadarıyla iki bin ve iki bin beş yılları arasındaki eski arabaları kapsıyor bu durum. Yani öyle bir bilgim var.
Takata hava yastığı Honda'nın hangi modellerinde var? Bu modellerin değişimi için ne gerekli?
E, bunu model ayırtmaksızın e, bakmamız gereken bir konudur. E, ülkemize e, çeşitli ülkelerde üretilmiş farklı farklı e, galerilerin veya distribütörlerin e, getirdiği farklı modeller vardır. Bunun tümüne bakmak lazım aslında. Bunun için bir e, web sayfamız var. E, bütün tüketiciler buradan honda kıbrıs nokta com web sayfasına girerse, birazdan size de göstereceğim. E, orada zaten e, ana sayfada bizim bir banerimiz var. E, ke-, herkes girip oradan e, kendi hava yastığını kontrol etme e, şansına sahiptir. Bu olay e, biz Honda'nın e, tek resmi distribütörü olarak fabrikayla tabii ki sürekli bir e, iletişim içerisindeyiz. Buradan gelen teknik bültenler var. Bu teknik bültenlerden iki bin on dokuz yılının sonbaharın başlarındaydı yanılmıyorsam. Bize Takata ile ilgili ilk bilgilendirme geldi. E, bütün dünyayı, sadece Honda'yı değil, otuz dört tane markayı kapsayan bir e, sorundan bahsedildi. Biz bunun için e, fabrikadan destek alıp e, dönemin e, Ulaştırma Bakanlığı'na bir ziyarette bulunduk teknik insanlarla. Ve bu araçlara ulaşmamız gerektiğini e, bahsettik. Yardım talep ettik. E, şimdi bizim e, satış sonrası servisimize gelen e, müşterilere ulaşmamızda bir sorun yok. Zaten telefonları, adresleri, her şey de bizde mevcut. Ee, orada sorun yaşamadık. Tabii ki hepsini değiştirdik ama bizim ithal etmediğimiz bir sürü Honda markası vardır. Ee, Honda'nın çeşitli modelleri vardır. Bunlara ulaşmak için yardım talep ettik. Ee, böyle bir bilgiye oradan ulaşamadık açıkçası. Daha sonra araya biliyorsunuz pandemi girdi iki bin yirmide. Ee, bir sene, iki seneden sonra tekrardan biz boş durmadık. Sigortalar Birliği ile dedik nasıl ulaşabiliriz bu insanlara? Ee, Sigortalar Birliği'ne E, müracaatta bulunduk sonuçta herkes e, aracını sigortaladığı için. Onlar da bizi Para Kambiyo Dairesi'ne hep yazılı olarak yaptık bu müracaatlarımızı. E, kişisel bilgilerin e, yani paylaşmanın doğru olmadığı gerekçesiyle vermediler. Kişisel bilgiler zaten bizim için bir önem arz etmiyor. Bizim için önemli olan şase numaraları. Bu şase numaralarından biz teker teker bakalım. E, oradan ayıklayalım hangi araçta e, sorun olduğunu diye e, şey yaptık. Bunun için boş durmadık. E, geçen yıl gazete haberi e, yapıp ulaşmaya çalıştık insanlara. Sosyal medyadan duyuru yaptık. E, bahsettiğim web sayfası birazdan size göstereceğim. Oradan e, şey yapmaya çalıştık. Ulaşmaya çalıştık. Buraya bir milletvekilimizi davet ettik ki konuyu aktaralım mecliste e, konu tartışılsın diye. Pek bir yere varamadığımızı düşündüğümüz için boş durmadık. Bu e, resmi e, mektupları ve zarfları bastırdık. E, öğrencilerden destek alarak e, bunları yanılmıyorsam on beş bin, on beş bin tane arabanın e, silecek camına bıraktırdık. Oradan epeyce bir e, güzel tepki aldık. E, sanıyorum iki bin beş yüz müydü Burak Bey? iki bin beş yüze civarında bir e, aracın hava yastığını bizim ithal ettiğimiz olsun veya olmasın değiştirip daha sağlıklı duruma getirdik. Yani etrafımıza baktığımız zaman kendi arabamız, eşimizin, dostumuzun, annemizin, babamızın, e, herkesin aracı aslında bu durumdan muzdarip durumda. Var. Neler yapılabilir? E, onunla da değineyim aslında. E, bunu devlet eliyle e, şöyle çözümlenebilir. Örneğin e, hava yastığını e, değiştiren veya değiştirmeyen insanlara yıllık seyir seferin uzatılmaması veya aracını satmak isterse devrinin gerçekleştirilmemesi gibi veya belki sigortasının uzatılmaması, yıllık sigortasının uzatılmaması böyle bir üçgen çerçevesinde basit bir şekilde bir komünikasyon kurulabilirse vatandaşımız da bilecek ki bu Takata sorununu aracına çözdürtmediyse sigortasını dahi yaptıramayacak. Bu kişisel de sorumluluk taşır. Sonuçta biz kullananlar olarak, araç sahipleri olarak yanımızda başkalarını da taşıyoruz. Ee, Allah korusun yani işte ölümler oluyor. Ee, yapılacak çok şey var bu konuda. Ee, buradan e, herkes bu halka açık bir sitedir. honda kıbrıs nokta com. Buna girdiğiniz zaman e, bakınız burada e, menülerin hemen altında önemli bilgilendirme, hava yastığı, gönüllü geri çağırma diye bir e, banerimiz var. Buna tıkladığımız zaman Hava yastığı güncelleme durumunu herkes girip buradan kontrol edebilir Honda sahipleri. Buna tıkladığımız zaman görüyorsunuz bizi başka bir siteye yönlendiriyor. Bu Honda Global'in hazırlamış olduğu e, Türkçe bir sayfadır. E, araç nerede üretilmiş olursa olsun, e, aracı kim ithal etmiş olursa olsun, Japon iç piyasası, Avrupa piyasası fark etmeksizin buradan size şase numaranızı soracak. Şase numarası nerede bulur diye buradan e, size yön, gerekli yönlendirmeyi, bilgiyi de yapıyor. Devam et dediğimiz zaman e, kişisel verileri kullanımı e, koşullarını kabul ediyoruz. Ve burada bakınız e, herhangi bir aracın, Honda marka aracın şase numarasını girdiğimiz zaman hemen bir örnek yapalım burada isterseniz canlı. Evet, bakınız arama sonuçları, araç Fit veya Jazz'mış, iki bin on iki modelmiş. Sürücü hava yastığı muhtemelen e, Japonya'dan çıkmazdan evvel tamir edildi. Sonradan bizim tahminimiz tekrar bir recall geldi. O da sürücü tarafı için geldi. Bu aracın e, yolcu tarafının hava yastığının tamir edilmesi gerekiyor. Buradaki web sayfasına bütün vatandaşlarımız ulaşıp kendileri kontrolleri yapıp daha sonra değişim için eğer ihtiyaç varsa, ihtiyaç yoksa zaten e, ihtiyaç yoktur gibi bir e, ibare söylüyor yanılmıyorsam.
Aslında bu konuya marka ve modelden bağımsız bakmak lazım. iki bin iki iki bin on beş yılı içerisinde üretilmiş araçlarda mutlaka kontrol yapılması gerekiyor. Ana firmaların bu konuda bize sağladığı ekranlar var. O ekranlardan müşterilerimiz de, Honda için konuşuyorum, müşterilerimiz de ulaşabilirler. Honda Kıbrıs sitesinden şase numaralarını girerek gerekli kontrolü yapıp araçlarında bir problem olup olmadığını e, görebilirler. Eğer oradan yapamıyorlarsa bize servis noktasına başvururlar. Biz kendileri için gerekli kontrolleri yaparız. E, Bu şekilde araçta bir problem varsa da gerekli değişimlerini e, yapar ve sorunu çözeriz. E, Takata ile ilgili eklemek istediğimiz, bu ciddiye alınması gereken bir konu. E, Yani bütün araç sahipleri özellikle iki bin iki iki bin on beş yılları içerisinde marka ve modelden bağımsız mutlaka ve mutlaka kontrollerini yapsınlar. Çünkü adamızda ikinci el ithalatı serbest. Maalesef bunlar yetkili distribütörler üzerinden giden ithalatlar değil. Bizim ikinci elde gelen araçlardan bilgimiz yok. Hiçbir marka distribütörünün bilgisi yok. Mutlaka ikinci el galerilerden araç e, e, alan insanlarımızın yetkili distribütörlerinden araçlarını kontrol edip veya ilgili e, web sitelerinden, resmi web sitelerinden araçlarının, şaselerinin kontrollerini yapıp araçlarında bir kampanya varsa mutlaka yetkili bayilere başvurması gerekiyor. Eğer Honda aracınız Takata Airbag e, probleminden etkileniyorsa bizden alınsın veya alınmasın, e, Herhangi bir ücret talep etmiyoruz. E, Takata Airbag'inizin değişimini yapıyoruz ve aracınızı problemsiz bir hale getirip teslim ediyoruz.
Ülkemizdeki Takata krizini çözmeye çalışırken maalesef sorunu izole edemedik. Sorun halen daha yeni eski imal yıllı araçlar ülkeye ithal edilerek sorun daha da büyütülüyor. Ve bunun önlenebilmesi için bu sorunun izole edilmesi gerekir. İzolasyon da nasıl yapılır? Bundan sonra ithal edilecek olan araçların ikinci durumda kullanılmış dediğimiz araçların mutlaka ticaret dairesinden ithal izni alınmadan önce mutlaka uygunluk belgesi olması lazım. Nasıl uygunluk belgesi olması lazım? Bunu ikiye ayıralım. Bir, bayisi olan araçlar vardır. Bu araçların bu bayilerden e, geri çağırma kampanyaları olmadığına dair bir belgeyle ticaret dairesine başvurup ithal izni alınması. Bir de bayisi olmayan araçlar var ve bunlarda ciddi Takata krizi vardır. Ama bu araçlar halen daha bu ülkeye gelmeye devam ediyor. Üç tane mevzuat hazırlandı. Daha doğrusu üç tane karar alındı. Bir iki tanesi tüzük değişikliğiyle, biri Bakanlar Kurulu kararıyla. Ve bütün bunlarda yaş sınırları kaldırıldı. Yaş sınırları kaldırıldığı zaman eski imal yıllı araçlar da Takata krizinden etkilenen araçlar da ülkeye gelmeye başladı. Halbuki yaş sınırı binek otogarda beş yılda beş yaşına kadar sınır tutulsa iki bin yirmiden daha yaşlı araç getirilemeyecek. Ama bazı markalarda iki bin on dokuza kadar Takata krizi vardır ve biz bunu e, iki bin yirmiler, iki bin yıllarına kadar, hatta iki bin yılların öncesine kadar uzatıyoruz. Bu çok ciddi bir sorumsuzluktur. Çok ciddi bir ihmalkarlıktır. Biz, e, polis canla başla uğraşıyor. Yollarda trafik güvenlik kontrollerini yapıyor ama insanlar ölmeye devam ediyor. Demek ki trafik kontrollerinin yanında siyasilerin de yasal ve regülasyonlarla bu güvenliği destekleyecek tedbirleri alması lazım. Ne olması lazım regülasyonlar? G S R dediğimiz General Safety Regulation'lar var. Bütün dünyanın kullandığı yaya koruma sistemi, çarpışma önleyici, takip mesafesi. Biz bunları hep bıraktık. Hepsini bıraktık. Sen bunlar yerine tedbir almak yerine sen demode olmuş araçları getirirsen bu ülkeye, kusura bakma, günaha ortaksın. Devlet günaha ortaktır. Özellikle markası, bayisi olmayan araçların ithali çok önemlidir. Tüketiciyi koruma yasası açısından da önemlidir. Bütün bunlara dikkat edilmesi gerekir.